Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden kanalımıza, programımıza hepiniz hoş geldiniz. Tüm Türkiye'nin merakla takip ettiği Muhammed Burhan dosyasının sır perdeleri resmen aralandı arkadaşlar. Önümüzdeki hafta Müge Anlı'nın başlamasıyla herkesin merak ettiği konulardan biri acaba Müge Anlı Muhammed Burhan konusundaki önemli gelişmeleri bizlere aktaracak mı şeklinde oldu. Arkadaşlar lütfen sizler de Müge Anlı'nın başlamasına seviniyor ve mutlu oluyorsanız videomuzu beğenerek sayımızı ve desteğimizi de bu sayede Müge Anlı'ya göstermiş olalım arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar biliyorsunuz ki Muhammed Burhan dosyası artık tüm Türkiye'nin gündemini sallayan konulardan birisiydi. O yüzden lütfen adalet yerini bulsun diyorsanız videomuzu beğenerek sayımızı ve desteğimizi, ayrıca yorumlar adalet istiyoruz şeklinde yorum yazmayı da unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere hemen bu konuyla alakalı herkesi şok edecek bir gelişmeden daha bahsetmek istiyorum. Evet, gerçekten de Müge Anlı başladığında bu konunun yeniden gündeme geleceği konuşuldu arkadaşlar. Çünkü bu olay gerçekten akıl alır gibi değil. Bu olayla ilgili arkadaşlar şimdi neler yaşandı ve neler oldu hemen hızlıca anlatmak istiyorum. Muhammed Burhan maalesef ki hayatına veda etmişti. İki çocuk babası Muhammed Burhan'ın neden ve kim tarafından öldürüldüğü ise yeniden gündemlerin arasında. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.